Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanla ilgili yüzlerce detayı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aramamız ve tanımamız için bildirmiştir.
Şuradan gelecek, buradan gelecek, şu olabilir, bu olabilir, bu mümini ilgilendirmez.
Öyle hocam.
Mehdi ister gelsin, ister gelmesin. Eğer Mehdi ile ilgili bir şey konuşuyorsa somut bir şey ortaya koyamaz. Gelmiş, gelecek, geliyor, şartı bu, şekli bu, hiç kimse bununla uğraşmasın, kimse ispatlayamaz bunu.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili hadisler, Sahih-i Buhari, Sahih-i Müslim, Sünen-i Ebu Davud, Sünen-i Tirmizi başta olmak üzere tüm sahih hadis kitaplarında İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin Fıkh-ı Ekber'inde ve dört büyük mezhebin imamları olan İmam Malik, İmam bin Hanbel, İmam Şafii'nin eserlerinde, Hakim'in Müstedrek'inde yer almaktadır. Fethullah Gülen Hoca Efendi, Mehdiyet'le ilgili hadisleri anlatırken, ahkama dair çok meseleler bu kadar sahabe tarafından nakledilmemektedir, demektedir.
Hazreti Mehdi hakkında varit olan hadisler mütevatir derecededir. Aşağı yukarı 20 küsür sahabi bunu anlatmaktadır. Belki ahkama dair çok meseleler bu kadar sahabi tarafından nakledilmemektedir. 20 küsür sahabinin bunu naklettiğini ve buna ait vakaların nev'en mütevatir olduğunu Kittani mütevatir hadisleri topladığı bir hadis kitabında, mütevatir hadisler hakkında fikir verdiği bir kitapta ifade etmektedir. Ayrıca biz arz ettiğim kitapları, Hakim'in Müstedrek'ini, Beyhaki'nin Sünen-i Kübrası'nı karıştırdığımız zaman Muhammed'i ile Mehdi'si ile ahir zamanda zuhur edecek zatla yüz yüze geliveririz.
Bu hadislerde, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın görünümünün en ince ayrıntısına kadar tüm özellikleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının öncesinde meydana gelecek alametler, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ahlakı, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın mücadelesinin nasıl olacağı, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İttihad-ı İslam'ı ve İslam'ın hakimiyetini sağladığı dönemde dünyada meydana gelecek güzellikler ve daha birçok husus kapsamlı olarak anlatılmıştır. Mehmed Said Yaz Hoca'ya soruyoruz. Eğer kendisinin iddia ettiği gibi Müslümanların Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemelerine, aramalarına ve tanımalarına ihtiyaç yok ise, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı neden bu kadar detaylı anlatmıştır? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böylesine önemli üzerinde durduğu, sahabenin dahi aşkla, sevgiyle kendi devirlerinde bekledikleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı tam da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geliş devri olan bu yüzyılda beklemeye gerek yok, aramaya gerek yok demenin hiçbir makul açıklaması yoktur.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemeyelim diye değil, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bekleyelim, arayalım, tanıyalım diye yüzlerce hadisle ahir zamanı ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı anlatmıştır. Yüzlerce alim, yüzlerce eserle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı Mehdiyeti hayati bir konu olduğu için anlatmışlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize emri, bazılarının yaptığı gibi Mehdiyeti gizlemek, örtbas etmek, yok saymak, unutturmaya çalışmak değil, müjdelemektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehli Beytimden bir kişidir. O, Hazreti Mehdi Aleyhisselam, insanların ihtilaf ve sosyal sarsıntılar içinde bulundukları bir sırada çıkar. O, yeryüzünü kendinden önce zulüm ve baskıyla doldurulduğu gibi adalet ve merhametle doldurur. Ey insanlar! Mehdi'nin çıkışı ile müjdelenin. Çünkü Allah'ın vaadi gerçektir, boşa çıkmaz. Onun hükmü geri çevrilmez. O, her şeyi hikmet üzere yapar ve her şeyi bilir. Allah'ın fethi yakındır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize emri, Hazreti Mehdi aleyhisselam'ı aramak, bulmaya çalışmak ve her ne olursa olsun o mübarek zata tabi olmaktır. Ebi Şeybe ve Nuaym bin Hammad, Fiten isimli eserde İbn Mace ve Ebu Naim ise İbn Mesud'dan tahric ettiler. O dedi ki, o, Hazreti Mehdi aleyhisselam arza sahip olur ve kendisinden önce baskı ve zulümle dolu olan arzı adaletle doldurur. Sizden veya sonra gelenlerden birisi ona Hazreti Mehdi aleyhisselama yetişirse, kar üzerinde sürünerek dahi olsa gelsin ona katılsın. Zira o Hazreti Mehdi aleyhisselam'dır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu açık emrine rağmen Hazreti Mehdi aleyhisselam gelir veya gelmez, biz Hazreti Mehdi aleyhisselam'ı teşhisle sorumlu değiliz demek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözüne tabi olmamak anlamına gelir ki, hiçbir Müslümanın böyle bir konuma girmek istemeyeceği açıktır.